اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله اخوانا صدق رسول الله ونطق حبيب الله Muhterem Müslümanlar okuduğum ayeti kerimede yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor Allah'a ve رسولüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin sonra gevşersiniz ve gücünüz elden gider. Sabırlı olun. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Birbirinizle ilgi ve alakayı kesmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları kardeş olun. Aziz müminler, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği değerlerden biri de kardeşliktir. Bu kardeşlik farklı dilleri, farklı renkleri aynı inanç ve aynı idealler etrafında buluşturan iman kardeşliğidir. Bu kardeşliğin temelinde Yüce Allah'a kul, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma bilinci vardır. Bu kardeşlikte bir olma, biz olma, güçlü olma gayreti vardır. Sen ben davası gütmek, üstünlük yarışına girmek yoktur. Bu kardeşlikte birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmek vardır.'' parçalanıp dağılmak yoktur. Bu kardeşlikte muhabbet, merhamet, paylaşma ve yardımlaşma gibi güzel hasletler vardır. Kin, nefret, şiddet ve düşmanlık yoktur. Kıymetli Müslümanlar, gücünü imandan alan bu kardeşlik anlayışı asırlardır bizi millet olarak bir arada tutmuştur. Eğer inanıyorsanız üstün gelecek olan sizlersiniz ayetine gönülden iman eden şanlı ecdadımız Malazgirt'te İstanbul'un fethinde Çanakkale'de işte bu kardeşlik bağı ile üstün gelmiştir. Nice şehit kanıyla sulanan bu topraklar İstiklal Harbi'nde bu kardeşlik ruhu ile kıyamete kadar bize vatan olmuştur. Değerli müminler. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler. Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. İlhamını bu ayetten alan milletimiz asırlar boyu İslam'ın sancaktarlığını yapmış, insanlığa hizmet etmiştir. Her daim mazlumun yanında yer almış, hakkı tutup kaldırmanın, dünyaya adaleti ve iyiliği yaymanın gayretinde olmuştur. Bu gayreti devam ettirdiğimiz sürece Allah Celle Celalu bizi de yardımsız ve kimsesiz bırakmayacaktır. İnnemel mu'minûne ihvetün Müminler ancak kardeştirler. Ayetine sımsıkı sarılan ecdadımız, bütün zorlukları birlikte omuz omuza aşmıştır. Onlar canlarından geçmiş, bir karış topraktan vazgeçmemiş, mabetlerimize namahrem eli değdirtmemiştir. Bu birlik ve beraberlik anlayışını yaşattığımız müddetçe, cennet yurdumuzda, ezanlar dinmeyecek. Şanlı bayrağımız yere düşmeyecektir. Aziz Müslümanlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz, geçmişlerimizden miras aldığımız kardeşlik ruhunu zedeleyecek her türlü söz ve davranıştan kaçınalım. Aynı inanca, aynı tarihe, aynı ideallere sahip bir millet olarak farklılıklarımızı zenginlik vesilesi sayalım. İstiklal ve istikbalimiz için geçmişine ve değerlerine sımsıkı bağlı, ahlak ve bilgiyle donanımlı nesiller yetiştirmenin gayretinde olalım. Bizi biz yapan milli ve manevi değerlerimize sahip çıkalım. Bu vesileyle üzerinde yaşadığımız bu toprakları canlarıyla bize emanet eden aziz şehitlerimizi, ahirete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Hayatta olan gazilerimize, Yüce Rabbimizden sağlık ve huzur diliyoruz. Cenab-ı Hak, birlik ve beraberliğimizi daim, devletimizi ve milletimizi payidar eylesin.